Nako İplikleri YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün bu fonda görmüş olduğunuz çok tatlı, sevimli amigurumi çıngırağı çalışacağız. Şöyle bakın, çok tatlı oldu. Detaylarına bakalım. Tamamen sık iğneler üzerine kurulu çok basit bir model. Zaten bütün detaylarını da sizlerle paylaştım. Yapımı çok zevkli, ortaya çıkan ürün ise şahane. Şöyle baktığımızda çok tatlı bir tavşancık çıngırak elde etmiş olduk. Bu güzel çıngırağı hazırlarken amigurumilerin vazgeçilmezi olan Solare amigurumiyi kullandım. yüzde yüz pamuk olan çok güzel bir ip. Şöyle özelliklerine bakalım. yüzde yüz pamuk olan şahane bir ip. Amigurumiler için gerçekten birebir. Örümü çok kolay, duruşu harika ve kesinlikle tüylenme yapmıyor. Şöyle renklerimize baktığımızda da hepsi birbirinden güzel. Ben bu mor rengi kullanmayı tercih ettim ana renk olarak. Bir sürü sayısız çok güzel renkleri var. Siz dilediğinizi kullanabilirsiniz. Renklerin kodlarını ve diğer detayları açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. O zaman geçelim çıngırağımızın yapımına. Başıyla başlıyoruz çıngırağımızın yapımına. Hemen şöyle halkamı oluşturuyorum. Sabitliyorum. Şimdi halkamın içerisine altı tane sık iğne yapıyorum. Evet, altı tane sık iğnemi yaptım. Hemen şöyle halkamı daraltıyorum. Çok sıkmayın. Bir üst sırada örmekte zorlanırsınız. Daha sonra tekrar zaten sıkılayacağız. İlk başladığım bakın sık iğneye batıyorum ve ilmeğimi kaydırıyorum. Birinci sıramı bitirmiş bulunmaktayım. Toplamda altı tane sık iğnem mevcut. Hemen bakın sıradaki sık iğneye batıyorum ve bir üst sıraya geçiyorum. Bu aşamada ayraç takabilirsiniz. Bir üst sırada yapacağımız işlem her sık iğneye çift batmak. Evet, sıra sonuna geldim. on iki tane sık iğnem var. Hemen şu ipimi iyice çekerek halkamı iyice daraltıyorum, kapatıyorum. Bakın, ipimi iyice çektim ve halkamı iyice kapatıyorum. Bu aşamada kapatırsak daha sonraki sıralarda zorlanmayız. Şimdi hemen bir üst sıraya geçiyorum. Şöyle ben kendi ipimi koyacağım arasına. Bir üst sırada yapacağımız işlem bir tane tek yapıyoruz. Bir sonrakine çift batıyoruz. Yani yapacağımız işlem bir tek bir çift. Sıra sonunda ilmek sayımızın on sekiz olması gerekiyor.
Evet, sıra sonuna geldim. İlmek sayım on sekiz. Hemen şöyle ipimi tekrar sıra başına sabitliyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Bir üst sırada da yapacağımız işlem iki tek bir çift. İki tane tekimi yaptım. Üçüncüye çift batıyorum. Ve bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Sıra sonunda ilmek sayımın yirmi dört olması gerekiyor. İki tek bir çift yaparak sıra sonuna geldim. İlmek sayım yirmi dört. Hemen bir üst sıraya çıkıyorum. Bu sırada da yapacağımız işlem üç tek bir çift. bir, iki, üç tane yaptım. Dördüncüye hemen çift batıyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Sıra sonunda ilmek sayımın otuz olması gerekiyor. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Eğer eliniz gevşekse şu aralarda çok boşluklar oluşacaktır. Bu da oyuncağınız bittikten sonra hoş bir görüntü olmayacaktır. Eliniz gevşekse bir tık daha küçük tığ numarasıyla bunu daha güzel yapabilirsiniz. Sıra sonuna geldim. İlmek sayım otuz. Hemen bir üst sıraya geçiyorum. Bu sırada da yapacağımız işlem dört tek, iki, üç ve dört. dört tane tek yapıyoruz. Beşinciye çift batıyoruz. Yani dört tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar sıramızı tamamlıyoruz. Sıra sonunda ilmek sayımızın otuz altı olması gerekiyor. Sıra sonuna geldim. İlmek sayım otuz altı. Hemen bir üst sıraya geçiyorum. Bu sırada da yapacağımız işlem beş tek bir çift. Yani orantılı bir şekilde ne yapıyoruz? Kafayı büyütmeye başlıyoruz. Devam ediyoruz. üç, dört, beş tane tekimi yaptım. Altıncıya hemen çift batıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlayacağım. Sıra sonunda ilmek sayımın kırk iki olması gerekiyor. Bakın şu kısımlar, artırma yaptığımız kısımlar kendini gösteriyor. Sıramızı tamamlayıp dönelim. beş tek bir çift yaparak sıramı tamamladım. İlmek sayım kırk iki. Hemen bir üst sıraya geçiyorum. Burada yapacağımız işlem altı tek bir çift. Her birine birer defa batarak altı tane tekimi yaptım. Şimdi yedinciye giriyorum. Bir tane yapıyorum. Hemen aynı noktaya ikincisini yapıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlayacağım. Sıra sonunda ilmek sayımın kırk sekiz olması gerekiyor.
Evet, bakın sıramı tamamladım. Şu anda kırk sekiz tane ilmeğim var. Bu kırk sekiz ilmeği bir sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde öreceğim. Yani her sık iğneye bir defa batarak. Sıramı tamamladım. Bir sıra düz ördüm. Şimdi tekrar artırmalarla devam ediyoruz. En son altı tek bir çift yapmıştım. Şimdi de yedi tek bir çift yapacağım. üç, yedi tane tekimi yaptım. sekizinciye hemen çift batıyorum. Bu şekilde artırmalarla devam edeceğiz. Sıra sonunda ilmek sayımın elli dört olması gerekiyor. Sıramı tamamladım. elli dört tane ilmeğe ulaştım. Şimdi bu elli dört ilmeği artırma eksiltme yapmadan on sıra düz bir şekilde öreceğiz. Artık yeterli genişliğe eriştik. İçe doğru kıvıracağız ve o kafa formunu vereceğiz. Hemen on sıra düz bir şekilde örüp dönelim. Evet, on sıra düz bir şekilde ördüm elli dört tane ilmeğimi. Şimdi artık daraltmalara geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane tekimi ördüm. Şimdi hemen ilk kesmemi yapıyorum. Bakın ilkinin ilk kanadına batıyorum. İkincisinin tamamına batıyorum. Çıkarıyorum ve üç ilmeğimi birlikte kesiyorum. Bu şekilde yedi tane örüp bir tane keserek sıramı tamamlıyorum. Sıra sonunda ilmek sayımın kırk sekiz olması gerekiyor. Evet, ilk kesme sıramı yaptım. yedi tek bir kes yaparak sıra sonuna geldim. İlmek sayım kırk sekiz. Hemen bir üst sıraya çıkıyorum. Şimdi bu sırada bir sıra artırma eksiltme yapmadan bütün ilmeklerimi birer defa batarak sıramı tamamlıyorum. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. Yine kesmelerle devam edeceğiz. Bu kez de altı tek bir kes yapacağız. altı tane örüyoruz, bir tane kesiyoruz. iki, altı tane ördüm. Hemen bir tane kesiyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet, altı tek bir kes yaptım. Sıra sonuna geldim. İlmek sayım kırk iki. Hemen bir üst sıraya geçiyoruz. Şimdi de beş tane öreceğim.
Bir tane kesiyorum. beş ör bir kes yapacağız. Sıra sonunda ilmek sayımızın otuz altı olması gerekiyor. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi bu aşamada içini birazcık doldurmak istiyorum. Şöyle elyafımı alıyorum. İçini biraz dolduruyorum. Çok sıkı doldurmayın ağzına kadar. Örerken zorlanabiliriz. Orayı kapatmaya yakın zaten dolduracağız. Şöyle bakın. Araya da hemen çıngırağımı ekliyorum. Ve biraz daha dolduruyorum. Şimdi yapacağımız işlem dört ör bir kes olacak. İlkini örüp hemen ayracımı takıyorum. dört tane ördüm. Hemen beşinciyi kesiyorum. Bu şekilde kesmelerle sıramı tamamlayacağım. Sıra sonunda ilmek sayımın otuz olması gerekiyor. Sıramı tamamladım. İlmek sayım otuz. Hemen bir üst sıraya geçiyorum. Bir üst sırada da yine kesmelerle devam edeceğiz. Bu aşamada da yapacağımız işlem üç tane örüp bir tane keseceğiz. İlkini ördüm. iki, üç tane örüyorum ve hemen bir tane kesiyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Sıra sonunda ilmek sayımın yirmi dört olması gerekiyor. üç ör bir kes yaparak sıramı tamamladım. Şu anda yirmi dört tane ilmeğim var. Bu aşamada içerisini biraz daha dolduruyorum. Evet, içerisini doldurdum. Tam kapatmadan bir kez daha dolduracağım. Şimdi kesmelerle devam ediyoruz. Bu aşamada da yapacağımız işlem iki tane ör bir kes yapacağız. Sıramızı tamamlayacağız. Sıra sonunda ilmek sayımızın on iki olması gerekiyor. Evet, ilmek sayım on ikiye ulaştı. Şimdi son kez doldurabildiğim kadar dolduracağım. Evet, güzelce doldurdum. Bakın son formunu verdim. Taş gibi değil, güzel, yumuşak ama tok bir duruşumuz var. Bu önemli. Şimdi tekrar kesmelerle devam ediyoruz. Bu kez de bir ör bir kes yapacağız. Bir tane normal örüyorum. Hemen ikinciyi kesiyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Sıra sonunda ilmek sayımızın altı olması gerekiyor. Evet, bir ör bir kes yaparak bayağı bir daralttım. Şimdi çıkarıyorum hemen. Şöyle kesiyorum dikecek kadar ip bırakıp.
Şöyle bakın, kanatlarını batarak dikiyorum. Hepsinin kanadına batıyorum ve çekiyorum. Bu şekilde daraltıyorum. Ve bu şekilde kapatıyorum. Bakın gayet güzel, rahat bir kapatma oldu. Bunu tığ ile yapmaya çalışırsanız zorlanırsınız. İğne ile daha pratik. Zaten iğne ile de ne yapacağız? Çıngırağı dikeceğiz. Ve bu şekilde başımızı hazırlamış olduk. Şimdi geçelim işleme detaylarına. İşleme detaylarıyla devam ediyoruz. Şöyle burnu tam ortaya sabitliyorum. Bakın burnun sağından iki tane sık iğne atlayıp sağ gözü işledim. Şimdi solundan da iki tane sık iğne atlayıp sol gözü işleyeceğiz. Zaten aynı mantıkla yapılıyor. O yüzden de sol gözü göstermek istiyorum sizlere. Şöyle bakın sayıyoruz. iki, dört, altı, yedi. yedinci sık iğneye batıyorum. Daha sonra şuradan ikinci sık iğneden çıkıyorum. Bunu buraya üzerine batarak sabitliyorum. Şimdi bu aşamada şu kısımdan kirpik detayı yapacağım. İlkini yaptım. Çaprazdan batıp bakın ilkini bu şekilde yaptım. Şimdi çaprazdan batıp ikincisini yapıyorum. Evet, bu şekilde ikincisini de yapmış oldum. Şöyle baktığımızda bakın aynı hizada olmaları gerekiyor. Bakın kirpiklerin bitiş noktası bu nokta. Şöyle döndürdüğümüzde aynı hizadalar. Daha sonra bulunduğum noktadan direkt batıyorum. Bakın şöyle yukarıya kaş için ipimi gönderiyorum.
Yine burada da kaşın bittiği noktaya denk getiriyorum. Ve çekiyorum. Evet, kaşla devam ediyoruz. Bakın şöyle. <clears throat> Tam bu şekilde yukarıdan orantıladım. Aralarında bir, iki, üç, dört tane sık iğne var. Şöyle bakın, bu taraf çapraza gitmiş sağ tarafa, bu tarafta sola gidecek. O yüzden tam şu noktaya batıyorum ve bu şekilde kaşımı sabitliyorum. Evet, bu şekilde kaşı da işlemiş bulunmaktayız. Şöyle ipimi aşağılara doğru gönderiyorum. Evet, bu şekilde temizlemiş bulunmaktayım. Göz işlemelerimiz bu kadar. Kaşlarımızla birlikte çok sevimli bir görüntüye ulaşmış olduk. Şimdi şapka detayıyla devam ediyoruz. Şapkasıyla devam ediyoruz. Zamandan tasarruf kazanmak açısından söz olarak anlatacağım. Sihirli halkayla başlıyoruz her zamanki gibi. Daha sonra hepsine çift batarak on ikiye ulaşıyoruz. Ardından bir ör bir artır, bir sonraki sırada iki ör bir artır, üç ör bir artır, dört ör bir artır, beş ör bir artır, altı ör bir artır, son olarak yedi ör bir artır yapıp elli dört tane ilmeğe ulaştıktan sonra da on sıra düz bir şekilde örüp kesiyoruz. Bu kadar basit, orantılı bir şekilde artırıyoruz. Ardından elli dört tane ilmeğe ulaştıktan sonra da on sıra düz bir şekilde örüp kesiyoruz. Şimdi kafasına dikme işlemini yapalım hemen. Şapkayı kafaya sabitleyeceğim. Dilerseniz sabitlemeden takmalı çıkarmalı da yapabilirsiniz. Evet, başını bu şekilde diktim, sabitlemiş olduk. Şimdi bu kısım duracak, bu ip bedene dikerken yine kullanacağız. Şimdi kulak detayıyla devam edelim. Kulağın bir tanesini hazırladım. Diğerini de birlikte hazırlayacağız. Bu şekilde. Hemen beyaz ipimi alıyorum. Sihirli halkamı yapıyorum. İçerisine altı tane sık iğne dolduruyorum. İlmeğimi kaydırıp birleştiriyorum. Hemen bir üst sıraya çıkıyorum ve bütün ilmeklerime çift batarak ilmek sayımı on ikiye çıkarıyorum.
Sihirli halkamın ipini iyice çekiştiriyorum ve kapatıyorum. Şimdi bir üst sıraya çıkıyorum. Bir üst sırada da yapacağımız işlem bir tek bir çift yapacağız. Sıra sonunda ilmek sayımızın on sekiz olması gerekiyor. Evet, sıra sonuna geldim. İlmek sayım on sekiz. Hemen bir üst sıraya çıkıyorum. Şimdi de iki tek bir çift yapacağız. Ve sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Sıra sonunda ilmek sayımızın yirmi dört olması gerekiyor. Evet, ilmek sayım yirmi dörde ulaştı. Hemen bir üst sıraya geçiyorum. Burada da yapacağımız işlem üç tane öreceğiz, bir tane artıracağız. üç ör bir artır yaparak sıramızı tamamlayalım. Sıra sonunda ilmek sayımızın otuz olması gerekiyor. Sıra sonuna geldim. İlmek sayım otuz. Şimdi beş sıra artırma eksiltme yapmadan bu otuz ilmeği düz bir şekilde örelim. Evet, artırma eksiltme yapmadan otuz ilmeği beş sıra düz bir şekilde ördüm. Şimdi hemen eksiltmelerle devam ediyoruz. Artık kulağımızı daraltma zamanı geldi. üç tane öreceğiz. Bir tane keseceğiz. üç ör bir kes yaparak sıramızı tamamlayalım. Sıra sonunda ilmek sayımızın yirmi dört olması gerekiyor. Sıramı tamamladım. yirmi dört tane ilmeğim var. Şimdi bu yirmi dört ilmeği iki sıra düz bir şekilde örüyorum. iki sıra yirmi dört ilmeği düz bir şekilde ördüm. Şimdi tekrar kesmelerle devam ediyoruz. Bu sırada da yapacağımız işlem iki tane öreceğiz, bir tane keseceğiz. Hemen iki tane örüyorum. üçün ilk kanadını alıyorum, dördün tamamına batıyorum ve çıkan üç ilmeği birlikte örüyorum ve kesmemi yapıyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Sıra sonunda ilmek sayımızın on sekiz olması gerekiyor. Sıramı tamamladım. İlmek sayım on sekiz. Şimdi bu on sekiz ilmeği altı sıra düz bir şekilde öreceğim. Daha sonra keseceğim. Artırma eksiltme yok. Sadece altı sıra düz bir şekilde örüp dönelim. altı sıra düz bir şekilde ördüm ve artık bitişimi yapabilirim. Sıradakine batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum ve bir zincirle sabitleyip dikecek kadar ip bırakıp kesiyorum.
Evet, bu şekilde hazır. Şimdi şu kulak içi detayını da hemen yapalım. Sihirli halkamı yapıyorum. Sabitliyorum. Ardından başına doluyorum, batıyorum ve üç ilmeği birlikte alıyorum. bir. Başına doluyorum, batıyorum. Üçünü birlikte alıyorum. iki. Bu şekilde yarım trabzanlar yapıyorum. beş adet. beş tane yarım trabzanımı yaptım. Şimdi başına doluyorum, batıyorum. bir, iki sefer alıyorum. Yani ikili trabzan yapıyorum. Şimdi beş adet ikili trabzan yapacağız. iki, üç, dört ve beş. beş adet de ikili trabzan yaptım. Şimdi başına doluyorum, batıyorum. bir, iki, üç. Üçlü trabzan yapıyorum. Bu sefer beş adet. Evet, şöyle başladığımızda beş adet yarım trabzan, beş adet ikili trabzan ve beş adet üçlü trabzan yapmış bulunmaktayız. Şöyle dikecek kadar ipimi bırakıp kesiyorum. Şöyle ortayı çekip sıkılayabildiğim kadar sıkılıyorum. Şöyle ilk trabzana batıp ilmeğimi kaydırıyorum ve sabitliyorum. Şimdi bu orta kısma dikiyoruz. Bu şekilde sabitleyip dikiyoruz. Evet, bu ortadaki detayın dikiminden sonra şimdi geldik başa yerleştirmeye. Bu kulakları bir tanesini ben diktim, diğerini de birlikte yapacağız şimdi. Önce bu noktada şöyle kendi içinde bir dikiyorum. Şu kısmı bir biliyorum. Ve daha sonra bakın şöyle tam kaşların hizasında kalan kısımdan şöyle önden dikmeye başlıyorum.
Daha sonra da bu ipi kesiyorum. Yeterince yürüttüm, sağlamlaştı. Evet, bu şekilde başımız hazır oldu. Şimdi minik bir detay yapacağım. Şu yanaklarına ufaktan bir renk katmak adına allık süreceğim. Bunu sürmek zorunda değilsiniz. Evet, renklendirme işleminden sonra da başıyla olan işimiz bitti. Şimdi gelelim şu çıngırağın kenarındaki detayın yapımına. otuz iki tane zincirimi çekiyorum. İpimi sabitliyorum ve otuz iki tane zincir çekiyorum. Evet, otuz iki tane zincirimi çektim. Şimdi tamamen etrafından sık iğne geçerek belli bir boya ulaştıracağız. Sıradaki hemen zincire batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Sıradakine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bu şekilde otuz iki tane olan zincirin üzerini tamamen sık iğnelerle geçiyorum. İlk sıramı bitirmiş bulunmaktayım. Şimdi hemen örgümü çeviriyorum. Arkada da bir zincir çekerek çıkıyorum ve bütün yine sık iğnelerin üzerine birer defa sık iğne batarak devam ediyorum. Bu şekilde belli bir uzunluğa kadar eriştireceğim. Ta ki şu detayın kenarını tamamen kaplayana kadar. Daha sonra kaç sıra ördüğümü sizlerle paylaşacağım. Evet, toplamda dokuz sıra düz bir şekilde sık iğne yaptım. Şöyle bakın, denk getirdiğimizde tam olarak dikilecek kıvama geldi. İğnemi taktım ve dikmeye başlıyorum. Evet, her tarafını bu şekilde döne döne diktim. Son olarak şöyle içe göndererek diktikten sonra ipimi biraz yürütüyorum. Sağlamlaştırmak adına ve kesiyorum. Evet, halkamız bu şekilde hazır. Tamamen dikiş detaylarını bitirdikten sonra şimdi gelelim baş kısmına böyle sabit bir şekilde dikmeye. Zaten baş kısmında ipi sabit bırakmıştık. Hemen ona iğnemi taktım. Şöyle bakın, direkt denk getiriyorum, ortalıyorum ve bu kısma dikmeye başlıyorum.
Evet, başında sabit bir şekilde dikiminden sonra artık çıngırağımız hazır. Şöyle bakın, bayağı bir diktim. Hem arka kısımdan hem ön kısımdan böyle sabit ve dik durması için bayağı bir dikmemiz gerekiyor. Yani sadece bir kez dikiş giderek bu dik duruşu elde edemeyiz. Bayağı bir iki üç defa diktim. Ve bu şekilde bir görüntüye kavuşmuş olduk. Son olarak başında sabit bir şekilde bakın diktim. Tamamen artık çıngırağımız hazır. Şöyle arkadan görünümü bu şekilde, önden görünümü bu şekilde gayet güzel oldu. Şu başın böyle dik durması açısından çok hani sağlam dikmemiz gerekiyor. Hem arkadan defalarca diktim hem de şu ön kısımdan defalarca diktim ki ancak böyle sabit durabildi. Neden? Çünkü baş büyük olduğu için içi de elyafla dolu olduğundan dolayı ağır geliyor ve arkaya veya öne düşebiliyor. Böyle sabit durmasını istiyorsanız birazcık dikişi fazla yapmamız gerekiyor. Ve bu şekilde de artık çıngırağımız hazır. Böylelikle bir projenin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çok cici güzel bir çıngırağımız oldu. Aynı zamanda kullandığımız yüzde yüz pamuk olan Solare Amigurumi sayesinde de çok sağlıklı bir oyuncak elde etmiş olduk. Hem sağlıklı hem de uzun ömürlü ve kullanışlı bir oyuncağımız oldu. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Başka bir projede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.